Kankilerim, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün devam ediyoruz Minecraft'ta. Geçenki bölümü izlediyseniz küçük bir ev yapmıştık başlangıç olarak. Şimdi ise evimize geçiş olarak bir köprü yapmayı düşünüyorum. Taş kazacağım. Bu videoda böyle bunları yapacağım arkadaşlar. Daha çok Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve zil seslerini açmayı unutmayın. İlk baş olarak şu koyunlarımızı keselim. Kazmayla keseceğim. Önemli çünkü et de önemli, et de lazım. Şöyle alalım koyunlarımızı. Dediğim gibi daha çok böyle Minecraft videosu istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı ve zil seslerini açmayı unutmayın. Şurada taş kazdığımız yerler vardı.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Ah, taş kazmam kırıldı ya. Tekrardan yapıp geliyorum. Koşup gidelim. Bayağı bir demir ve kömür de kastık. İyi oldu. Demirlerimizi ocağa atalım. Biz taş kazarken demirlerimiz pişe dursun. Aa, inek. Hem de küçük inek. Dur lan. Ha. Küçük inek. Merhaba dostum. Gidelim hemen, zaman kaybetmeyelim. Hemen gidelim. Aa bak, köylü denize girmiş, çıkamıyor. Lama öyle konuşmuyor. Şöyle gidelim. Ay. Şuradaki bunları, taşları alalım. Çıkalım. Hemen hızlı. Şöyle gereksiz eşyalarımızı chest'e koyalım. Bir dakika. Şöyle koyalım. Yünler dursun. Kömür lazım olabilir. Taş kazma yapacaktık. İki tane yapacağım. Koş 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 koş. Hemen devam edelim akşam olmadan taş kazmaya. Koş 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 koş. Neredeydi lan? Buraydı.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Hayır ya, taş kazmam kırıldı. Devam ediyoruz öbür taş kazmamızla.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı.
Evet arkadaşlar, ikisi tek oldu. Bir de şu tane oldu. Bence bu kadar yeter. Aslında 64 de yeterdi ama biz işimizi garantiye alalım. Sonradan bir şey vardı, ihtiyacımız olur diye. Yetmezse zaten tekrardan yaparız. Heh, Şimdi nasıl yapacağım? Yanlara odun şey yapmayı düşünüyorum. 3 bloktan olan taştan yapmak istiyorum. Şöyle. Önce bir zemini ayarlayalım. Dur dur dur. Bizim için taş önemli. Bir tane bir tanedir. Şu anda uyuyamayız ama zamanı gelsin. Güneş biraz daha batsın, uyuyalım. Güneş batasıya kadar da taşlarımızı şey yapalım. Blok bitti. Tamam. Tamam, zeminimiz şu anda ayarlandı. Hemen gidelim bir uyuyalım. Zombiler çıkmadan. Bir kürek yapalım. Toprakları kasalım. Toplayalım. Biz taştan yapacağım. Tamam. Bir dakika. Şuradan hemen taşlarımızı alalım. Evet. Şimdi bizim odunlarımız var mı? Bakalım. Odunlarımız var. Vay canına. Hiç yok. Balta o da yok. Şurada stick varmış. Bir dakika. Taşta şu anda şimdi bitti. Yine işimiz olursa alırız. Bir dakika. Koş koş hemen bir balta yapalım. Yeni evimizi geliştiririz. Sadece böyle. Ağaçlar da çok uzak ya. Hemen gidelim.
Zombi yan ve geber. Şuradaki ağaçlara çıkacağız. Ağaçları toplayalım.
Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı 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 fıtı. Fıtı.
6 tane oldu. Bunları bir dönüştürelim. Şunları da oraya, neyse dursun bir. Şu iki tanesi. Oraya aklımda fikir vardı. Onu yapayım mı? Şöyle koyalım şöyle. İki tane 64, iki tane 50, bir tane de 52 tane odun var. Evimize gidelim. Orayı düşünüyorum da nasıl yapacağım? Bir dakika. Evimize gidelim. Bir yemek yiyelim. Karnımız acıktı. Akşam mı oldu? Ne oldu? Evet arkadaşlar, şık. Daha akşam olmamış. Nasıl yapacak? Bir dakika. Şey diyorum ya. Of, bu battıkça batıyor. Çıkabilirsin. Şunu. Neyse ya. Oğlum niye böyle?
Neyse. Vazgeçtim ya. Kim görmüş bu
Şu odunu alalım. Ya denizde kırılmıyor, bir dakika. Şöyle bir çöp. Lan buradan mı ya ya? Odun odundur ha. Nereye gidiyorsun lan? Oğlum orada da var ya. Hemen almamız lazım.
Şimdi şöyle bir daha yapacağız. Şöyle. Yok bir dakika olmadı. Dur. Bir dakika. Yemek var mı? Şurada yemeğim, şurada elma var. Eti de alalım. Buraya pişmiş tavuk var. Şurada pişsin. Demirlerimiz pişmiştir 5 tane. Şu et de pişsin. Şöyle demirlerimizi koyalım. Tavuğumuzu bir yiyelim. Canımız bir fullensin. Sonra devam edelim. Odunumuzu aldık. Şöyle. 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 Sanat eseri yapalım. Vallahi vallahi. Bir dakika ama. Bunu düşünemedim bir dakika. Şimdi şunları alacağız. Hepsi denize düştü ya. Gidelim. Şimdi yaptık. Şöyle bir şey yapacağım. Evet. Ya ne uğraşayım bir dakika ya. Var ya çok uğraşamıyorum ya. Gerçekten de. Neyse, Şöyle bir daha. Bir daha çıktım üstüne. Şöyle koydum. Şurada odunları alalım. Şöyle devam edelim. Bir daha. Yok, bir daha koyalım. Dur ya, yanlış oldu. Niye yapmadım? Şöyle bir daha. Şöyle. Şöyle altına bir daha. Şöyle. Şöyle şöyle. Ve şöyle bir daha. Bir dakika ama eşit olması için bir şuradan ikisini kırıyoruz. Bir dakika. Şöyle tekrardan koyduk mu? Şöyle. Aynen. Şuralara çit verecek boşluklara. Buraya ne yapsam? Basamak mı yapsak? Oraya düşünmedim. Şimdi mantığı anladınız. Böyle kafama göre bir oluşturdum. Buraya da aynısını yapacağım. Hızlandırılmış bir şekilde göreceksiniz. Koyduk ve başlayalım.
'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining? 'Cause when you're with me, baby, don't you see I'm shining?
Evet. Yaptık. Şimdi buralara çit döşeyeceğiz. Boşluk olan yerlere. Akşam oldu. Gidip yatalım. Bir yerde hata yapmışım. 4 blok koymuşum ilk başta yaptığımda. Orayı bir düzelttim. 3 blok koydum. Şuraya bir çit yapacaktık. Oraya hemen yapalım çitimizi. Bize stick lazım. Hemen stick yapalım. Bir dakika. Şöyle bayağı bir yapalım. Çünkü bayağı bir şeye ihtiyacımız olacak. Daha ne istiyorsun? Bir dakika. Nerede bu? Olması lazım. Tamam. 15, 18. Tamam.
Tamam. Şu aşağılara mı koymasam? Şundan bir deneyelim, olacak mı? Şurada iki tane ben bir basamak yapayım. Bakalım basamak olacak mı? İkisini karşılaştıracağım. Şöyle yaptım 6 tane hemen. Gidelim bir şeye bakacağım. Olacak mı? Hangisi daha iyi olacak? Ona bakacağım. Şöyle. Şuraya da koyalım bir. Bence basamak daha iyi oldu ya. Çitleri kıralım. Denizden toplayacağım bundan sonra. Şurayı bir halledeyim. Tamam, basamak yapalım. Yanlış yere koyduk ya. Şurayı da bir düzleştireyim şurayı. Evden taş alayım bir dakika. Aynen. Tamam. Tamamdır. Artık o denizde yaşayan zombilerden, artık onların adları neyse tam bilmiyorum. Onlardan koruyucu olarak geçeceğiz. Şuradaki gereksiz malzemelerimizi şöyle bir koyalım. 4 tane, 5, hatta 5 tane elmasımız var. Ama ne elması ya, elmas beni anla. <laughs> Demirlerimiz vardı. Onları erittik. Burada kumlarımız varmış. Kumları eritelim. Bence evimize bir ev yapma zamanı geldi. Ya pratik ne alaka? Etlerimizi alalım. Etlerimiz pişmiş. Camlarımız erisin. O sırada biz de envanter temiz yapalım. Bunlar dursun. Bunlar dursun diyorum. Bir dakika. Şunları at. Şunları at. Şunları at. Şu da dursun şöyle.
Hatta bir dakika. Hatta öyle dursun ben onlar. Şöyle dursun. Tamam. 3 tane camımız var. Onlar yetecektir şimdilik. Şöyle evden dışarı bir çıkalım. Bakalım nasıl gözüküyor. Bence idare eder. Bir köprü yaptık. Evimize bir giriş. Evimizin dışı olmadı taştan. Üstü de şeyden olmadı ama idareten yapacak bir şey yok. Böyle kullanacağız. Yine başımızı sokacak bir evimiz var. Bunlarımız pişsin. Biz o sırada nereye yapacağımızı planlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam 10 blok. 1, 2, 3, 4, 5. Şuradan aldım bir tanesini. Ve şöyle aldım. Tamam. Şöyle aldım bir tanesini. Ve şöyle aldım. Tamam. Eşit mi oldu? 1, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Şöyle alacaktık. Şurayı kapatacağız. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Burada nasıl oldu? Bir hata mı yapıyorum? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ha, tamam. 11 tane camımız olmuş. Onları yerleştirelim. Tam şuraya da ortalayacak şekilde aynen böyle koyalım camlarımızı. Şuraya da bir tane yapmak istiyorum. Ama burada büyük ihtimal odun vardır. Buraya pek fazla gerek var mı ya? Koyalım, ne olur ne olmaz. Bakarız, dışarı gözetleriz. Şöyle koyalım. Aynen. Tamam ya. Bence iyi oldu. Evimizin içini geliştiririz. İleriki bölümde aşağıya sandık odası yapmayı düşünüyorum. Yapsam mı yapmasam mı bilmiyorum ama düşünüyorum. Camlarımızı da koyduk. Köprümüzü de yaptık. Sabah olsun. Videomuzu bitirelim. Evet, uyuduk, sabah oldu. Dışarı ya da evin içinde bitireceğim ya. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma videoma like atmayı unutmayın. İleriki bölümde de aşağı sandık odası yapmayı düşünüyorum. Bunu da görmek istiyorsanız zil ve bildirim sesleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.